Cumhurbaşkanı fahiş fiyat artışlarıyla insanımızın rızkına uzanan habis ellere karşı hukuki ve idari düzenlemeleri hayata geçirmeyi sürdüreceğiz demiş. Bakın, habis eller bizim mahalledeki bakkal Rüstem amca. Habis el dediği bu. Bunlarla mücadele ediyorlar. Mahalledeki bakkalla, caddedeki kasapla. Nedir biliyor musunuz enflasyon? Nedir fahiş fiyat? Fahiş fiyat gelire endeksli senetten kaynaklanan piyasadır. Fahiş fiyat senin dövizi, doları alıp faizi indireceğim, faizde nas var, faiz haramdır diye diye bu millete iki katı doları kitlemendir. Fahiş fiyat buradadır. Fahiş fiyat cebinde parası olana kur korumalı mevduat diyerek bu kadar